Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız ama değişik bir Minecraft alacağız. Yanında bir kat daha ev yapacağım. Biraz sesim kısık. Okulda maç oynadık. Maçta gol diye bağırdığım için sesim kısıldı. Geçmiş olsun dileklerinizi yazmayı unutmayın. Şimdi nasıl ev yapılır da buldum. Çekil şuradan, çekil, çekil, çekil. Arkadaşlar sakın yorumlarda ne yapıyorsunuz demeyin. Bir şey yapıyorum işte. Görürsünüz şimdi. Az sonra ne olacak görürsünüz. Arkadaşlar az sonra görün ne olacak bakalım. Az sonra göreceksiniz. Birazdan ne olacak görürsünüz. Hadi ya. Şuraya koy, tamam. Şimdi bir kat daha çıkacağız ama olmaz ki. Tamam. Yanlış koyduk. Şunu kır. Ya Allah'ım yarabbim. Heh, bitti. Arkadaşlar reklam bitti. Hadi ya. Göremiyorum ki önümü. Şu meşale koyayım şuraya, tamam. Az sonra ne olacak görürsün. Aha. İki tane kapısı olacak bunun. Şimdi kapılar. Yes. Yes. Dur, koyamadım. Tamam. Şimdi nerede şalter? Şalter. Bu da değildi. Ya baktık. Şalter ha. Ha, tamam. Bunlar açılacak şimdi. Dur. Çıkartırken de bir dakika. Şimdi üst tarafını da kapatalım.
Ana keşke kapıları buraya koymasın. Dur şu köşeye koyayım o zaman ya. Allah. Arkadaşlar şöyle yeşil çimenli bir üstlü Minecraft blokları var. Onun üstüne Minecraft yazıyor. Ona tıklarsanız bulursunuz. Yani ben şey yaparken reklam. Arkadaşlar devam ediyoruz. Elmasları giymeyi unutmuşuz ya. Pantolon ve ayakkabı. Kendimizi göstereyim arkadaşlar. Gösterdim hadi. Vay daha zaten giymişiz ya. Boşuna çıkarttım dur. Hemen nerede? Nerede bu sandalye gibi? Hangisini yapayım? Yorumlarda yazın arkadaşlar. Ben şundan yapayım ama. Tamam bundan yapacağım. Tamam çatıyor. Birazdan ne olacak görürsünüz arkadaşlar. Örümcekler geliyor. Çabuk olmam lazım. Abi örümcekler geliyor. Tamam. Hadi. Çatı bitsin artık da eve gireyim ya, uyuyayım. Daha yatak koymadık ya, unuttuk. Neyse daha yatağa gelmedik. Dur yanlış yere koydum valla. Yanlış yere koymuştuk. Hadi hadi bit. Bit hadi. Yeter bit artık, ne karma karışıkmış ya. Bir dakika, üstü çok çok karma karışık olmuş. Boş şuraya. Ne kırdık ki şimdi biz?
Hadi be. Bitsin şu artık evde. Uğraşmayayım daha. Tam evimin yanına yaptım. Oluyor mu? Çok iyi oluyor. O video biraz uzun olabilir. Hadi bit artık ben ne kadar ev olmuş. Allah Allah. Arkadaşlar sakın korkmayın. Yalan. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Ha, ne yapıyorum ben ya? Allah Allah. En kafasını yaşıyorum ben. Tamam. Evim bitti. Şimdi buralara bir çiftlik hazırlayacağım. Akşama kadar elle uğraştım. Şuna bak. Evde zor yapılıyormuş demek. Açık kapı. Buraya niye kırdık ki? Kapıyı kırdım bak. Abi yeter. Bu ev bitsin, videoyu kapatacağım. Ya daha içlerini ekleyeceğiz. Oha. Benim işim çok zor. Benim işim çok zor. Ha yeter. Bitsin artık bu ev. Ne kadar uğraştım ya. Of bitti. Yerler bitti tamam. Şimdi geldik kapılara. Kapıları az önce yok ettik. Hadi bakalım. Şuraları da nasıl kaplayacağım? Ya nereye koydum? Şuraları yapmamışım da. Neyle uğraşıyorum?
Şimdi kapılara tamam. İçini tamamlayacağız. O zaman videoyu bitireceğim. Şimdi neyle tamamlasam? Bir yatak ilk. Evet. Allah Allah yeter ya. Reklam bitti. Hadi be. Bir saatte reklam bitmiyor. Tamam, yatak burada. Hadi bakalım. Yanına da kitaplık koyalım. Kitaplık. Kitap. Yanlış yere. Tamam. Ona bakmayın. Görünmez oldu. Sandık bulmamız lazım. Sandık biliyorum nerede olduğunu. Kesin burada. Evet. Hemen koyalım içine. Videoyu bitireceğim şu an. Arkasına düğme yapalım çabuk çabuk çabuk. Arkadaşlar sıkılmayın diye az yapıyorum videoyu. 10 dakika olmuş. Ben niye böyle gece gece video çekiyorum ya? Başıma hep bir şeyler geliyor. Buraya koy. Tamam. Arkasını şuraya bir şalter yapacağım şimdi. Şalter. Şalter nerede ya? Şalter şuradaydı ya işte. Aha. Attı. Kask attı. Bir kask. Tamam. Bu şalter de tamam. Şimdi yanlarına ne eklesem? Aa, buldum. Buldum. Kesinlikle buldum. Neredeydi o ama? Ben şey vardı, onun ismini bilmiyorum. Heh. Neymiş? Müzik aletiymiş. Allah Allah. Ne? Tamam. Allah yeter. Şimdi buraya da bir gizli geçiş yapacağım. Aa, oğlum neyin kafasını yaşıyorum ben ya? Aç. Alta gizli geçiş yapacağım. Dur bekle. Aşağı aldım ya, böyle olmaz.
Düşeriz de bacağımızı kırarız. O yüzden su. Bitirecek evim. Az kaldı. Sabredin arkadaşlar. Tamam. Sabredin. Çok az kaldı. Şuraya. Abicim ne oldu? İşte bak gömüldüm. Tamam. Hadi be. Ah, tamam. Şuraya gizli geçit yaptım mı evimiz bitecek. Az kaldı. Şimdi nerede o? O şeydeydi ya, doğru. Burada değil. Heh. Ben şöyle yapayım. Allah Allah, yeter. Arkadaşlar burada bırakalım. Bu reklam bitmeyecek. Gerçekten kısa bir video oldu ama uzun, pardon ne kısa videosu ya, uzun bir video oldu. 14 dakika olmuş. Hepinize görüşürüz. İyi bayramlar diliyorum hepinize. Görüşürüz, bay bay.